Bugün de sabah oldu. Şu an çok güzel bir manzara var. Şöyle güzel bir geyiş getiriyor. Bu da bağladığım koyun. İpten de görüyorsunuz. Elime bağlıyorum ki olur da ben uykuya kalırsam sürü kalkarsa beni uyarsın diye. Sürüyü kaldırdık. Şu an obanın hemen üst tarafındaki sırttayız. Soğuk bir hava var. Sürüde de baya bir hasta koyun var. Çünkü baya bir etkiledi şap hastalığı. Ondan dolayı yukarıdan indik. Allah nasip ederse şu hastalığı atlattığımız gibi tekrar yukarılara çıkacağız. Çünkü yukarıların otu buraya göre daha iyi. Şimdilik buralardayız. Evler de artık yavaş yavaş gidiyor. Güneş de kızıllığını gösterdi. Ama daha doğmamış. Altta bir de sürüyü kaldırdı. Yavaş yavaş ilerletmem lazım. Yoksa kafa kafaya çakışacağız. Bu kuzumuz da bir anda panik atak geçirdi. Gece olma durumu var. Şu anda kafa biraz gidik. Sürü önünde olmasına rağmen önünde olmasına rağmen sürüyü göremiyor. Şu.
Güneş de doğdu. Güneş tamamen çıktı. Sürüyü de şöyle sulamaya doğru getirdim. Kanaldan suluyorum. Oradan da otlatmaya doğru götürmeye devam edeceğim. Kuzu biraz kendine geldi. Ancak hala olayın şokunu tamamen üstünden atmış görünmüyor. Halit abi de hemen arkamızda. İnşallah kuzu iyi olur. Çünkü gerçekten güzel bir kuzu. Allah nazardan saklasın. Böyle bir kuzunun delibaş olması üzücü olur. Artık o an ne gördüyse bir anda ya da ne olduysa bir anda etrafında dönmeye başladı. Görüntü delibaş olacağı gibi bir şey. İnşallah öyle bir şey olmaz. Bendeki toklu rahatsızdı. Bu şap hastalığına yakalanmıştı. Ahmet amcanın erkek kuzusu. Ona iğne vurdum. Sürü de iyice yayılmış. Otlatmaya doğru Palakkara'ya gidiyoruz. Hemen ön tarafımızda da şefin sürüsü var. Arkada Halit abinin sürüsü. Ortada biz. Bu şekilde güne başlayarak devam ediyoruz. Bu delibaş olan kuzu da şu anda normal şekilde koyunla geliyor. İnşallah bir sıkıntısı yoktur. Umarım delibaş değildir. Çünkü gerçekten güzel bir kuzu. Zaten bu yıl biraz sıkıntılı bir yıl oldu. Yağmur yağmadı bir türlü. Hastalıklar sürekli baş gösterdi.
Sürüyü şu anda Çavra Mehmet bölgesindeyiz. Artık yavaş yavaş sabah mesaisinin sonlarına doğru yaklaştık. Soğuk bir rüzgar esiyor. Buradan da eve doğru ilerleyeceğim. Güneş tam etkisini daha hala öğleye yaklaşmışken tam etkisini daha göstermedi. Gerçekten hala sanki sabah havası gibi devam ediyor. Serin bir hava. Şuradaki arkadaki keçi de rahatsız. Bir türlü yakalayamadım. Sürüde hastalık devam ediyor. Sürü artık obaya doğru tamamen yönünü çevirdim. Gidiyorum. Hava da ısınmaya başladı. Ama rüzgar hala esmeye devam ediyor. Sabah mesaisini de bu şekilde bitirmek üzereyiz. Obaya doğru gidişimiz devam ediyor. Hava ısındıkça sürü de ağırlaşmaya başlıyor. Ağır ağır gidiyor. Hemen Yusuf kardeş de geldi. Yardımcı oluyor bana. Keçiler de hemen üstte dinlenmeye geçince sürü de gitmiyor bir türlü.
Sürüyü obaya getirdim. Bugün sabah mesaisini de bu şekilde bitirdim. Sıcaklar da bayağı yükseldi. Şu anda gerçekten yakıcı derecede bir sıcaklık var. Gidip biraz su içmem lazım. Uzun zamandan sonra sürünün yeşillikle tanışma şekli koşarak. Burası normalde bizim yayla ait değil. Ama uzun zamandır sürümüz yeşillikle tanışmamıştı. Hastalık da var. Dedik bugün ödüllendirelim yeşillikle. Çünkü yayladaki arazi artık tamamen otu kurudu. Toprak kokusu geliyor. Tabi burada biraz da dikkatli olmamız lazım. Bataklık bölgesi. Koyunlar çamura batabilir. Burada da çeşme var. Şimdi çeşmeden biraz da su içelim. Geçen sene şu çeşmenin başına gelmiştim. O zaman tabi daha fazla akıyordu. Ama şu anda bu sene havalar sıcak geçtiğinden dolayı biraz azalmış gibi görünüyor. Şu anda sürü yeşilliğin tadını çıkarıyor. Sulak bölgeler, buralar komplesi suyun olduğu bölgelerin tamamı yemyeşil şu anda.
Oğlum durun dur. İyi. Kaplan çaplan dur.
Yürü.
Aha. Şu anda Yunus kardeşimiz de Mısır yayla. Abi bu bizi tutmaz değil mi bala?
Şu an Mısırkan Yaylası'ndayız.
Evet.
Afgan bir kardeşimle beraber.
Arkan kardeşim nerede? Arkan kardeşim.
O
Muammer.
Muhammed kardeşimiz.
Muhammed kardeşimizi
Oo çok güzel ismin de var ha.
şu anda kendisini göstermek istemiyor ama sürüyü çekmemize izin verdi sağ olsun.
Bunu da adam. Evet.
Onun sürüsü de burada.
Köpekleri göster ha, köpekler köpekler. Ağırın köpek.
Şu anda sürü köpekleri birbiriyle didişiyor. Bizim iki köpekle.
Bir tane de kapak fotoğrafı çekiyor.
Tamam, zaten kapak fotoğrafı
Can, canavar ha köpekler. Sen bu köpekler nerede bu kadar getirdin lan ne olur?
Lokman'ın köpekleri de.
Osman abi de
Allah Allah. He.
Lokman abimiz o orada bak. O burada.
Ha ikisi aynı sürünün.
Tabii.
Evet.
Allah Allah.
Aynı sürü.
Ha biri kuzu biri şey mi? Nedir?
Biraz yukarıda kaldı, biraz.
Şimdi Lokman kardeşle bir tane Afgan beraber bu sürüyü otlatıyor. Sürünün bir kısmı aşağıdaydı. Bir kısmı da hemen şöyle yukarıda sürüyü birleştirdiler. Şimdi biz de yanlarına doğru gidip özellikle Lokman kardeşle biraz sohbet edeceğiz. Çünkü Afgan kardeşle pek dil olarak yüzde yüz anlaşamıyoruz. Ufak tefek anlaşabiliyoruz. Lokman kardeşle biraz şimdi sohbet edeceğiz. Hal hatırını soracağız. Nasıl gittiğini soracağız. Bakalım bize nasıl cevaplar verecek göreceğiz.
Ama alttan çekmen lazım. Sen şu an yanında çek, parayı
İkiye, ikiye bölünen sürü şu anda birleşti. Lokman abi yukarıdaymış. Biz de tabi
Bunlar abi yukarıdaki anın tadını çıkartıyor. Serinliğin tadını çıkartıyor.
gelmiyor. Biz de tabi sohbet etmek isterdik. Şu an sürüsü onun da yeşillikte.
Burada Afganistanlı kardeşimiz Mehmet var. Mehmet sürünün başında o var şu anda. Lokman abi de herhalde Mehmet sürüyü yukarı götürmesini bekliyor.
Tabi Lokman kardeş gelmeyince videolara kaldığı yerden devam ediyoruz. Şu anda aynı bölgedeyiz. Güneş de artık yavaş yavaş batmak üzere. Sürü de hiç buradan çıkmaya niyeti yok. Aşağı doğru yönlendirmeme rağmen. Çünkü aşağıda da bazı yeşil alanlar var. Orada da otlatmayı düşünüyorum. Çünkü yavaş yavaş saatimiz geliyor. Orada da otlattıktan sonra sürünün yönünü artık yavaş yavaş koyun yatağına doğru çevireceğim. Şu an güzel bir hava var. Sürümüz de güzel bir yerde otluyor. Manzarası güzel bir yer. Sürüyü şu anda aşağıdaki yeşilliğe doğru götürüyorum. Orada da biraz otlattıktan sonra artık yavaş yavaş dediğim gibi koyun yatağına doğru gideceğim. Çünkü yavaş yavaş karanlık çöküyor.
Koyunlarda hastalık var. Ondan dolayı biraz erken döneceğim. Çünkü karanlıkta buralarda kalırsam bazı kısımlar bataklık bölge, gözden kaçırsam öyle burada kalacak. Ondan dolayı erken dönüş yapacağım. Yusuf birader yanımdaydı. O da işi çıktı gitti. Şu anda tekim. Bundan dolayı erken dönüş yapacağım. Sürü de güzelce yayılmış. Güzel serin bir hava var. Buradaki yeşil yeni çıkan ve solak bölgedeki çıkan yeşil ottan faydalanıyor. Şu an kaplan ve çaplan sürüyle gelmiş. Ön tarafta bölge kontrolü yapıyor. Burada biraz rahatsızlığı yine baş gösterdi. Ondan dolayı evde bize kaplan çaplan da yeter. Sürü de artık yeşilliğe doğru girmeye başladı. Akşam mesaisi bu şekilde devam ediyor. Buranın hem suyu iyi hem yeşil alanı güzel. Şu anda bahsettiğim yeşil alana sürüyü getirdim. Bir kısmı geçti. Bir kısmı daha geçmedi. O da yavaş yavaş geçiyor. Bizim tarafa göre buradaki su daha iyi ve daha fazla. Bunu görmek güzel bir şey. Çünkü sürümüzü artık buraya getirmeyi düşünüyoruz. İyice yeşilliğe doysun. Çünkü bu şap hastalığı bayağı sürüyü geriletti. Sürüyü söylediğim bölgeye getirdim. Burada da güzelce yayılmış. Otluyor.
Buradan da yavaş yavaş geldiğimiz son nokta. Yavaş yavaş artık eve doğru yolculuğumuz başlayacak. Bizim kaplan sürünün arkasında kemikle oynarken Çaplan da sürünün ön tarafında. O da orada sürüyü koruyor. Hemen şöyle sürü burada otlarken kaplan da Çaplan da hemen şuradaki koyunların orada görünüyor. Sürünün ön tarafında. Bizim köpekler gerçekten tam bir çoban köpeği. Koruma içgüdüleri çok iyi. Karanlık iyice çökmeye başladı. Sürünün yönünü de koyun yatağına doğru yönlendirdim. Artık yavaş yavaş eve doğru gidiş başladı. Şu an gerçekten de etrafta güzel bir manzara var. Baktığında doğal ve harika bir ambiyans var. Güneş tamamen batmış. Karanlık da artık yavaş yavaş çökmeye başlıyor. Bulunduğumuz bölgenin coğrafi konumu bu şekilde. Güzel bir doğal ortamı var. Gerçekten görülmeye değer. Sürü çok sakat bir iş yaptı. Burada biraz kontrolü kaybettik. Bataklık alana iyice yayıldı. İnşallah bir sakatlık çıkmaz.
Burayı geçerken iyice arkayı kontrol etmem gerekiyor. Çünkü sürünün bir kısmı bu tarafta, bir kısmı da ta videonun başladığım yerinde. Buralar biraz riskli bölgeler. Ondan dolayı dikkatli olmam gerekiyor. Sadece kurt konusunda değil, çamura batma konusunda da dikkatli olmam gerekiyor. Günü nasıl özetleyeyim bilmiyorum ama gerçekten böyle bir şey olamaz. Şap hastalığının yoğunluğundan dolayı sürüyü artık obaya getirmek zorunda kaldık. Obada yine kalıyoruz. Bugün sürü köpekleri ile köpeğimiz karşı karşıya geldi. Ve en ağırı bu akşam dört tane kuzu bataklığa battı. Çıkarmak zorunda kaldım. Gerçekten nasıl anlatayım bilmiyorum. Şu anda nereye kadar battığımı eminim ki pantolonum gösteriyor. Yani böyle bir şanssızlık olamaz. Kuru yer varken dört kuzu gitti direkt bataklığa girdi. Beni çok zor durumda bıraktılar. Yani telefon da çekmiyordu. Kimseye de ulaşamayacaktım. Orada olan bana ve kuzulara olacaktı. Gerçekten zor bir gün oldu. Ama çok şükür ki sorunsuz atlattık. Bataklık bölgesini tek tek kontrol ettim. Şükür ki bir sorun görünmedi. İnşallah da öyledir. Çünkü el feneriyle iyice kontrol ettim. Gün bu şekilde bitti. Bu şekilde de videonun sonuna geldik. İzleyen herkese teşekkürler. Beğeni ve yorum yaparak bize destek olursanız bizi çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden teşekkürler.